Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kozalak mantısı tarifimi paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için iki tane yufka kullanıyorum. Yufkalarımı üst üste aldım. Yufkamı kesiyorum. Yufkalarımı öncesinde sekiz parçaya bölüyorum. Daha sonra çıkan parçaları da üç parçaya bölüyorum. Hepsini bu şekilde kesip hazırlıyorum. Kestiğim parçaları üst üste alıyorum. Yufkalarımı saracağım. Kaseme biraz su aldım. Ben sararken çöp şiş kullanıyorum. Normalde pipetle hazırlanıyor. Elimde pipet olmadığı için çöp şiş kullandım. Sararken çok sıkı sarmayın. Sonra kızartırken yufkalarınızda patlamalar olabilir. Buna dikkat edin. Ve çok yüksek ateşte kızartmayın. Bütün yufkalarımı sardım, hazırladım. Ve yağda kızartıyorum. Dediğim gibi kısık ateşte kızartın ve sıkı sıkı sarmayın. Bütün yufkalarımı kızarttım. Şimdi kıymalı harcını hazırlıyorum. Tavama bir tane soğan ince ince doğrayıp aldım. Üzerine biraz sıvı yağ gezdirip soğanlarımı kavuruyorum. üç yüz elli gram kıyma kullanıyorum. üç yüz elli gram kıymayı da tavama aldım ve rengi dönene kadar kavuruyorum. Kıymalarım kavruldu. Üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ekledim. Tuzunu ekliyorum. Pul biber, karabiber ekledim, karıştırıyorum. Kıymalı harcım hazır. Ocağımın altını kapatıyorum. Kızarttığım yufkalarımı tabağıma dizdim. Ortası boş kalacak şekilde. Üzerine hazırladığım yoğurdu gezdiriyorum ama tamamen üzerini kaplayacak şekilde gezdirmiyorum. Sadece orta kısmına ve biraz da böyle yufkaların yarısına gelecek kadar yoğurdumu döktüm. Üzerine kıymalı harcımı döktüm.
Yemeğimiz hazır. Sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Nefis bir lezzet oluyor. Kolayca hazırlayabileceğiniz harika bir lezzet. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.